Evet, Face Toolpath işlemini oluşturduktan sonra isterseniz kontur takım yoluna dönelim. Kontur takım yolunda iki bakış açısı vardır. Bir, keseceğiniz bölgeyi yukarıdan aşağıya adım adım işleyebilirsiniz. Veya yandan yaklaşarak yana vereceğiniz multi pasolarla işleyebilirsiniz. Bu iki yöntemi de beraber uygulamaya çalışalım. Öncelikle geometri kısmına tıkladığımda şuradaki geometriyi seçtiğimi görebilirsiniz. Bu benim dış profilim. Geometriyi seçerken şuradaki çizgiden başladığıma dikkat etmenizi tavsiye ederim. Çünkü üstten baktığımız zaman operatör bu bölgede olacak. Dolayısıyla buradan giriyor olmak daha avantajlı. Kesici takım iş parçasına girerken operatörün arkadan görme ihtimali daha düşüktür. Dolayısıyla buradan girdiği zaman daha rahat bir şekilde giriş çıkış bölgesini kontrol edebilir. O yüzden şuradaki geometriyi silelim. Sağ tuşla yenisini ekleyelim ve buradaki geometrimin şuradaki çizgiden başlayarak yine zincir seçim menüsü yardımıyla seçildiğini hatırlatmış olalım. Evet, zincir seçim işleminden sonra tabii ki parametrelerimize fokuslanacağız. Parametrelerimde tabii ki en önemli parametrem takım çapım. Takım çapını düzgün vermemiz lazım, düzgün seçmemiz lazım. Mühendislik bakış açısı burada önem kazanıyor. Diş başına ilerleme ve kesme hızı değerlerim. Bunları da kataloglardan buluruk, e, buluyoruz ve tecrübeyle de bunları sabitliyoruz. Kesme hızımız yüksek olursa işimiz çabuk biter ama kesici takımımız çabuk aşınır. Eğer kesme hızımız düşük olursa işimiz daha uzun sürer ama kesici takımın ömrü artar. Yine aynı şekilde ilerlemeyi de fazla verdiğimizde kesici takımımız daha çabuk kırılır. Düşük verdiğimizde de daha az kırılır. Bu bir dengede olmak durumundadır. Bu ikisini, bu iki parametreyi dengeli bir şekilde, balanslı bir şekilde sağlayabildiğinizde çok güzel bir kesme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Bakınız biz burada sanal bir dünyada tasarım yapmıyoruz. Bir SolidWorks tasarımcısı, bir e, CATIA veya Unigraphics tasarımcısından çok farklı bir boyuttayız. Biz gerçek dünyada e, iş kazasına veya işte kesici takımımıza veya makineye veya daha önemlisi kendimize ve çevremize zarar verebilecek bir iş yapıyoruz. Dolayısıyla burada da e, çok fazla da korkmadan tabii ki de e, deneyimleyerek ama arkasındaki matematiği de anlayarak uygulamaya çalışın. Yoksa iki tane düğmeye basarak C A M operatörlüğü olmak çok da kolay. Evet, geri kaçma miktarım beş, fit plane'im bir, absolute, top of stock'um sıfır, derinliğim eksi on. Yani sıfır ile eksi on arasını keseceğim. E, depth cut'ım sıfır, yani açık değil. Neden? Çünkü multipasom açık. Multipaso'da iki tane birer milimetrelik paso. Bir tane de sıfır virgül sıfır beşlik paso yapıyorum. Bir tane de spring passes yapıyorum. Yani boş paso geçiyorum. Yani hiç talaş almadan bir tane de boş paso geçiyorum. Böylelikle daha güzel bir yüzey kalitesi elde etmiş oluyorum.
Evet, giriş çıkış parametreleri burada çok önemli. Dairesel bir giriş çıkış yapıyorum. yüz seksen derecelik giriş, yüz seksen derecelik çıkış yapıyorum. Ve bakınız bu şekilde gayet güzel bir takım yolu elde etmiş oluyoruz. Eğer burada multipasoyu kullanmak istemezseniz burada multipasoyu kapatırsınız. E, dep'e gelirsiniz, depth cut'ı açarsınız ve ikişer milimetrelik pasolarla yukarıdan aşağıya da yine standart yöntemlerle de kesme yapabilirsiniz. Ama ben bunun yanı sıra burada çünkü kesici takımın sadece uç bölgesini kullanıyorsunuz. Ben kesici takımın tamamen helis bölgesinde kullanabileceğiniz daha alternatif e, high speed toolpath'e benzer bir takım yolu oluşturmanızı sağlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla o yüzden multipasoları açarak bu şekilde işlem yapabilirsiniz. Bu da kontür takım yolumuz. Burada giriş çıkış parametrelerine biraz fokuslanalım isterseniz. Bu konuda çünkü çok soru geliyor. E, şimdi buradaki radüsü arttırırsam takımın yüzde ellisi yani on milimetrelik bir radüsle girecek olursak bu şekilde radüsü büyütürüm. Yeşil girişi kırmızı çıkışı gösterir. Eğer burada çizgisel bir giriş sağlamak istiyorsanız çizgisel giriş sağlamak için çizgisel giriş için buraya bir değer atarsınız. Tabi o zaman yüz seksen derece mantıklı olmaz. doksan dereceye döndürebilirsiniz. Ve bu şekilde bir giriş çıkış da sağlayabilirsiniz.